İnanamıyorum. Benim için kavga ettiler.
Ne romantik.
Neresi romantik? Birbirlerinin kafalarını kırıyorlardı.
Ayol ikisi de sana aşık. Romantik olan bu işte.
İkisi de sana aşık.
Romantik.
Bu görmüş, bu yakalamış, bu pişirmiş, bu ham yemiş, bu da hani bana, hani bana, hani bana demiş.
Belki annem babam gelmiştir.
Ben içeri.
Ben annem babam geldi sanmıştım. Ben ablam gelmiş.
Merhaba babaanne.
Merhaba kınalı kuzum.
Abla, hoş geldin. Nasılsın, neler yaptın?
Annem için bir avukat tutmak lazım. Onu soruşturduk. Birini bulduk.
Ne dedi?
Daha konuşmadım. Yarın konuşacağım. İşte durumu anlatacağım. Bakacağız artık neler yapabiliriz.
Avukat ne demek? Çocuklar anlamaz mı?
Anlarlar. Avukat bir kişi mahkemeye çıkacağı zaman ona yardımcı olan kişidir.
Mahkeme ne demek?
Bir kişinin bir kişinin suçlu olup olmadığına karar verilen yerdir.
Bugün annemi mahkemeye mi götürdüler?
Hayır. Annen şimdilik başka bir yerde kalıyor. Daha sonra mahkemeye götürecekler.
Annem suç mu işledi?
Hayır, işlemedi.
O zaman mahkemeciler annemi bıraksın.
Biraz bekleyeceğiz Osman'cığım.
Beklemek duygusu, herhangi bir şeyi beklemenin çok ötesinde kendi başına bir anlam taşırmış. Bilmiyordum. Beklemek, insanın hayat boyu ayrılamadığı, gölgesi gibi peşi sıra sürüklediği bir şeymiş. Berrin'in biraz bekleyeceğiz demesi, belki o zaman o da farkında değildi bunun ama annemi beklemenin çok ötesinde bir anlam taşıyormuş meğer. Bekledim, hala bekliyorum.
Merhaba.
Merhaba. Gel.
Beni çağırmışsın.
Evet. Şimdi bu altıncı filo odaklı çalışmalarımız sürüyor. Bu konuda bir mesele yok. Ancak bu uzun vadeli bir durum. Bugünden yarına hiçbir şey değişmeyecek. Altıncı filo emperyalizmin simgesi olarak bizim hedefimizde. Ve biz bunu sürdüreceğiz. Eylemler yapmaya devam edeceğiz. Ama bunu besleyecek bazı yan eylemler de yapmak lazım. Bu yönde eylemler yapmamız bildirildi.
Ne gibi eylemler?
Amerikan askerleri Taksim'de, Beyoğlu'nda ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar gece kulüplerinde orada burada. Belki de bu kadar rahat gezememeleri lazım.
Evet. Anladım.
Hadi iyi akşamlar. İyice örtün kapınızı, tamam mı?
Merhaba anne.
Ali?
Aa, babam.
Merhaba kızım.
O baban değil. Sokaktan geçen bir adam.
Bak, bak, bak ya. Bak şunu yaptığına bak ya anne ya.
Sen de az aranmadın hani. Üstüne gitme. Şimdi akşam akşam böyle. Yürü Kemal'e gidelim. Bu gece orada kalıver hadi.
Evimde kalacağım. Açın kapıyı.
Ya mesele çıkarma, bırak inadı. Herkese azıcık huzura ihtiyacı var. Yürü gidelim Kemal'e.
Ya anne tepemin tasını attırma Allah aşkına ya. Evimde kalamayacak mıyım ben?
Ne zamandan beri evini düşünür oldun adi herif? Defol git.
Açın lan!
Ali ne yapıyorsun? Dur, dur.
Lan kendi evimde kalamayacak mıyım ben?
Oğlum dursana yap. Ali.
Açın lan şu kapıyı!
Ali yapma. Ali.
Anne Allah aşkına bırak.
Gözün.
Anne lütfen bırak beni.
Ali yapma.
Gel lan.
Ali.
Bekle beni! Bekle! Bekle beni! Bekle, seni geberteceğim! Bitireceğim lan seni! Bitireceğim seni! Gel buraya! Gel buraya! Annemin hesabını soracağım sana! Öldüreceğim lan seni!
Mete!
Gel buraya!
Mete bırak! Mete gel! Mete bırak!
Osman.
Gelme, gelme. Gelme. Gelme baba, gelme.
Anlayacağını anlamışsındır. Çık şimdi dışarı. Mete, Aylin çıkın yukarı. Hadi. İyi akşamlar babaanne.
Bunu çocuklara ver anne.
Anne.
Elbet ihtiyaçları olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.